Bugün burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değerli dostum, kardeşim Ahmet Bin Selman El Musallem'i Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde heyetiyle birlikte ağırlamaktan duyduğumuz memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Kendilerine bir kere daha <clears throat> hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. İki ülke arasında var olan iyi ilişkilerin bu ziyaret vesilesiyle daha da iyi bir noktaya doğru gitmesini temenni ediyorum. Az evvel imzalamış olduğumuz karşılıklı parlamentolar arasındaki mutabakatın, parlamentolar arasındaki işbirliğinin ahdi zemirini oluşturacağını ve bundan sonra her alanda iki ülkenin parlamentosunun işbirliğinin çok daha güçlü bir hale geleceğine yürekten inanıyorum. Sözlerimin hemen başında bugün 6 Şubat, Kahramanmaraş merkezli ve Türkiye'nin birçok ilini etkisi altında bırakan on binlerce vatan evladının şehit olmasına, hayattan kopmasına vesile olan depremin yıl dönümü dolayısıyla öncelikle depremde hayatını kaybedenlere bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Çok ağır bir fatura ödediğimiz, çok ağır bir hüznü yaşadığımız ve hatıralarının, acı hatıralarının uzun yıllar hafızalardan silinmeyecek olan bu deprem felaketinin gerçekten kısa bir süre içerisinde yaralarının sarılmaya gayret edilmesi, depremin duyulduğu ilk andan itibaren kamu kurum ve kuruluşlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, uluslararası camianın, Türkiye'nin dört bir tarafındaki gönüllü insanların koşarak deprem bölgesine yardıma gelmeleri her türlü takdirin üstündedir. Ve ilk andan itibaren hem uluslararası camianın Türkiye'ye göstermiş olduğu destek ve dayanışma duyguları, hem de aziz milletimizin bütün fertlerinin ortaya koyduğu kardeşlik ve dayanışma ruhu her türlü takdirin üstündedir. Allah ölenlere rahmet eylesin, kalanların acılarını hafifletsin ve inşallah en kısa süre içerisinde depremin bütün izlerinin ortadan silinmesi nasip olsun diyorum. Yine şunu da bir not olarak tarihe düşmek zorundayız. Böylesine büyük bir felaketin hemen ardından çok kısa bir süre içerisinde Türkiye bir derlenip toparlanma, deprem bölgelerindeki şehirlerimiz yeniden imar edilme ve ayağa kalkma sürecini yaşamıştır, yaşamaya devam ediyor. Bu yıl sonu itibariyle 450 bin konutun, iş yerinin ve köy evinin tamamlanacağı ve sahiplerine, hak sahiplerine verileceğini biliyoruz. Şimdiye kadar 251 bin konut hak sahipleri tarafından kullanılır vaziyete gelmiştir. Bugün deprem bölgesindeki şehirlerimizde de Yapılacak olan toplantılarla birlikte bu dayanışma ruhu bir kez daha ortaya konulacaktır. Ben tam rakamı vereyim. Şu ana kadar 201.580 konut, iş yeri ve köy evi hak sahiplerine verilmiştir. Ümit ediyorum ki kısa süre içerisinde, bu yıl içerisinde diğerleri de tamamlanacak ve depremin yaraları, en azından fiziki yaraları hafifletilmiş olacaktır. Ayrıca depremde yıkılan tarihi eserlerin önemli bir kısmının yeniden inşa sürecinde çok hızlı bir şekilde mesafe kat edildiğini de görüyoruz ve onların da en kısa süreçte inşallah yeniden milletimizin ziyaretine, kullanıma açılacağını ümit ediyoruz. Başta Habibun Neccar Camisi olmak üzere birçok tarihi mekan çok kısa bir süre içerisinde inşallah eski haline döndürülecektir. Değerli basın mensupları, bugün burada önemli bir toplantıyı gerçekleştirdik. Sayın mevkidaşımla birlikte baş başa görüşme, arkasından heyetler arası görüşmeyle birlikte iki ülke arasındaki meseleler ve iki ülke arasındaki ilişkilerin daha ileriye götürülmesi için beklentilerimiz ve temennilerimiz ele alındı. Ayrıca bölgesel ve küresel meselelere karşı Türkiye ve Bahreyn olarak karşılıklı görüşlerimizi teyit ettik. Şunu da açıklıkla ifade etmek isterim ki bölgesel ve küresel meselelerin birçoğunda Bahreyn ve Türkiye arasında neredeyse tam manasıyla bir mutabakat söz konusudur. Türkiye-Bahreyn ilişkilerinin ticarette, turizmde, enerjide, savunma sanayide ve diğer ilgili alanlarda çok daha kısa bir süre içerisinde fevkalade iyi bir şekilde gelişeceğini ümit ediyoruz. Bu konudaki işbirliklerimizi artırarak devam ettireceğiz. Ayrıca bölgesel meseleler konusunda da ortak tavrımızı, ortak bakış açımızı teyit ettik. Bu istikamette yürüyüşümüzü de sürdüreceğiz. Türkiye olarak başından itibaren özellikle Körfez ülkelerinin güvenlik ve istikrarının fevkalade önemli olduğunu, bölgede yaşanan türbülansların, çalkantıların, gerilimlerin azaltılması konusunda Körfez ülkeleri arasındaki işbirliği ve dayanışmanın da son derece önemli ve belirleyici olduğu kanaatindeyiz. Bunun için biz Körfez ülkeleri, 6 Körfez ülkesinin oluşturduğu bu işbirliğinin istikrarına ve güvenliğine büyük önem veriyoruz. Ayrıca Filistin meselesine yaklaşımımızda da benzer fikirler içerisindeyiz. Her iki ülkede Filistin'de iki devletli bir çözümden başka bir yol olmadığına kesin bir şekilde inanmaktadır. Özellikle son dönemde Maalesef 2 gün evvel Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni seçilmiş başkanının ortaya koyduğu fikirler ve zaten kendisi bir savaş suçlusu olarak uluslararası mahkemelerde yargılanan, yargı süreçleri devam eden Netanyahu'ya vermiş olduğu akıl dışı destek asla kabul edilemez. Orada dile getirilen fikirler asla kabul edilemez. Gazze'nin Filistinlilerden arındırılması, hatta ve hatta artık dillerindeki baklayı da çıkardılar, Batı Şeria'nın da Filistinlilerden arındırılması insan haklarına da, uluslararası hukuka da, efendim mantığa da, akla da aykırıdır. Rasyonel değildir. Gerçekleşmesi asla mümkün olmayacak bir hayalden ibarettir. Filistin toprakları kıyamete kadar Filistinlilerin vatanı olarak kalmaya devam edecektir. Artık bu gelişmeler bir kere daha teyit etmiştir ki İsrail'deki Netanyahu ve çetesinin akıl almaz arzı mevut hayallerine ve onu destekleyenlerin ortaya koyduğu bu pervasız tutumlara dünya dur demeyi bilecektir. Bu süreçte zaten bir buçuk yıl içerisinde her türlü ağır bedeli ödemiş olan Filistin halkına karşı yapılan bu zulüm sona erdirilmeli. Sağlanmış olan ve takdirle karşıladığımız ateşkes kalıcı hale getirilmeli. Bu ateşkesin kalıcı hale getirilmesiyle birlikte oradaki halka ihtiyaçları olan insani yardımların ve sağlık yardımlarının yapılması şarttır. Bunların üzerine yoğunlaşmamız gerekirken zaten var olan bu ateşkesi daha kırılgan hale getirmek akıl kârı değildir. Hele hele bunun üzerinden kalıcı bir etnik temizlik planının var olduğunu deşifre etmek akla da aykırıdır, rasyoneliteye de aykırıdır. Dünyanın da kaldıramayacağı kadar büyük bir yüktür. Onun için diyoruz ki ilk andan itibaren bölge ülkelerinin gösterdiği tepkiyi de takdirle karşıladığımı ifade etmek isterim. Diyoruz ki bütün ülkeler insan haklarından, demokrasiden, ülkelerin egemen eşitliğinden bahseden, buna inanan bütün ülkelerin, halkların her birisinin özgürce yaşama hakkına olduğuna inanan bütün ülkelerin bu akıl almaz teklife dur demesi ve bu hayalperest uygulamaya asla geçit vermemesi lazım. Burada Bahreyn'le aynı noktada durduğumuzu, Körfez ülkeleriyle aynı noktada durduğumuzu ifade etmek isterim. Şunu bir kez daha bütün yalınlığıyla söylemek isterim ki, dünyanın hiçbir gücünün arkasında hangi askeri, siyasi güç olursa olsun Filistin topraklarını Filistinlilerden arındırması mümkün değildir.
İnsanlık Filistin halkının yanında durduğunu 1,5 yıllık bu soykırım sürecinde, katliam sürecinde ortaya koymuştur. Bu fikre başta Amerika'nın aklı selim sahibi insanları olmak üzere dünyanın bütün milletleri karşı çıkar. Uygulanamaz ve asla teklif edilemez bir projedir. Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, ayrıca değerli mevkidaşım, değerli kardeşimle birlikte yaptığımız görüşmelerde Suriye'deki gelişmeler, Lübnan'daki gelişmeler, bölgedeki daha diğer gelişmeler de ele alındı. Suriye ile Türkiye'nin yakın irtibatı, özellikle 2 gün evvel Sayın Ahmet Şara'nın Türkiye'ye gelerek Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la yaptığı görüşme, o görüşmenin ardından da fevkalade olumlu mutabakatların ortaya çıkmış olması hem Türkiye için, hem Suriye için, hem de bölge için önemlidir, değerlidir. Bir kez daha ifade etmek isteriz ki bizim Suriye'nin geleceğine ilişkin 3 temel fikrimizi her vesileyle paylaşıyoruz. Bunlardan bir tanesi Suriye'nin toprak bütünlüğünün temin edilmesi, Suriye Arap Cumhuriyeti'nin bundan sonraki süreçte de tek bir vatan olarak varlığını korumasıdır. Bunun için yeni bölünmelerin, yeni parçalanmaların asla olmaması, buna müsaade edilmemesi Suriye'nin geleceği için önemli hassasiyetlerden birisidir. Bir diğer nokta ise Suriye'deki bütün etnik, mezhebi, dini farklılıkların temsil edildiği kapsayıcı, kuşatıcı bir yönetimin kurulması ihtiyacıdır. Üçüncü temel mesele ise Suriye'de uzun yıllardır büyük bir hareket alanı bulmuş olan terör örgütlerinin PYD, YPG ve IŞİD başta olmak üzere terör örgütlerinin silahsızlandırılması ve bütün silahlı grupların Suriye Milli Ordusu bünyesinde tek bir meşru güç haline gelmesi esastır. Bu çerçevede atılacak her türlü adımın yanı sıra yeni Suriye yönetiminin karşı karşıya kalınan uluslararası ambargolardan da bir an evvel kurtulması ve Suriye'nin ihya ve inşası sürecinde uluslararası camianın destek olması temel beklentilerimizdendir. Bu çerçevede Suriye'nin ve bölgenin geleceğini ilgilendiren önemli konulardan birisinin daha altını çizerek sözleri değerli mevkidaşıma devredeceğim. O da İsrail'in bölgedeki saldırganlığının sadece Filistin topraklarıyla kısıtlı kalmadığı gerçeğidir. İsrail, Filistin devletinin ardından Lübnan devletinin toprak bütünlüğünü hedef almış ve ardından da Suriye'deki geçiş döneminde ortaya çıkması muhtemel karışıklıkları düşünerek Suriye'nin topraklarını da işgal edebileceğini ortaya koymuştur. Şu anda Suriye'nin güneyinde çok marjinal bazı bölgelerde olsa da İsrail'in Suriye'ye karşı saldırganlığı asla kabul edilemez. İsrail güçleri derhal Suriye'den çekilmek mecburiyetindedir. Uluslararası sistemde İsrail'in Filistin ve Lübnan ardından gerçekleştirdiği bu yayılmacı politikaları önlemek durumundadır. Ümit ediyoruz Lübnan'da yeni Cumhurbaşkanı'nın ve yeni Başbakan'ın göreve gelmesiyle birlikte Lübnan'da bu süreçte yeniden derlenip toparlanma içerisine girecek. Suriye'deki yönetimle birlikte Suriye derlenip toparlanma süreci içerisine girecek ve İsrail öyle elini rahat rahat sallayarak gezebileceği bir ortamda olmadığını görecektir. Ümit ederim en kısa süre içerisinde Filistin halkı da tam manasıyla bağımsız egemen devletine kavuşacaktır. Bu vesileyle bir kez daha Sayın mevkidaşıma, Ahmet bin Selman El Musellem'e ve değerli milletvekili arkadaşlarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Sizleri ikinci vatanınız olarak telakki ettiğiniz Türkiye'de ağırlamaktan, bu güzel toplantıları, sohbetleri yapmış olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık.